Haberin Var mı kanalına hoş geldiniz. Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un İslam karşıtı söylemlerinin ardından hortlayan İslamofobi ciddi boyutlara ulaştı. Fransa İçişleri Bakanı, Fransız polisinin Hazreti Muhammed karikatürlerini eleştirdiği için terörden sorguya çektiği çocukların ailelerini yaptırımla tehdit etti. Fransa İçişleri Bakanı, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin karikatürlerinin ifade özgürlüğü kapsamında olduğunu belirterek bu karikatürlere karşı çıkan yabancı ailelerin sınır dışı edilebileceğini söyledi. Fransız radyosunun açıklamalarda bulunan Fransız İçişleri Bakanı, Hazreti Muhammed karikatürlerinin ifade özgürlüğü kapsamında olduğunu söyledi. Yarın bir ebeveyn öğretmene gidip bu karikatürleri öğretmesi durdurması istenirse bu cezai bir suç olacak. Eğer bu suçu işleyen bir yabancıysa yargıç sizden ülkeyi terk etmenizi isteyebilecek dedi. Haberimizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.